Cezaevinde de hayatına son verdi. Onu duyduğunuzda ne hissettiniz? O haber size nasıl geldi?
Nazlı Çelik aradı beni sabah 6'da. Cem Garipoğlu ölmüş dedi. Ben tabii yani inanamadım. Şaka yapıyor gibi algıladım ve fakat şaka yapmak için de sabah saat çok erken, takdir edersiniz ki. Ben bir ilginç bir anekdot anlatayım burada ilk defa. Cem Garipoğlu teslim edildi pazarlıkla, müzakerelerle bize göre. O gün Levent Çarşı'daydık işte Çetin abi, ben, Süreyya Bey, Nagihan Hanım. Bu arada Süreyya Bey Patrikhane'de başaşçı, benim de bir aracım var. Kardeşimle birlikte arabayı yolladım. Süreyya Bey alıp getirsin Levent'e diye. Alırken Ahmet Arpat, çok da severim. Arabaya atlamış. Kardeşim şok oldu. İşte beni aradı. Dedi ki Ahmet Arpat diye birisi atladı. Gelsin dedim. O zaman işte bir muhabir Ahmet. Sonra Rıdvan Bıyık. Şimdi Show TV'de çalışıyor, genel yönetmeni. O atlıyor. Tamam dedi. Işıklarda durmuş, koşarak küçük böyle bir hanımefendi tak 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 koşarak gelmiş. Birisi daha geldi.
O da bir.
Nazlı Çelik. Nazlı geldi. Uğur Dündar'la konuştu. Uğur Bey merak etmeyin, ben yeterim hepsine. İşte müşteri olun, alacağım getireceğim. O zaman da 12-13 sene önce hani cevval bir muhabir. Normal koşullarda tabii o günkü koşullarda Show TV'nin götürmesi lazımdı. Şey de orada çalışıyordu, Rıdvan Bıyık. Çünkü ben sabah 6'da Süreyya Bey'i aradım yakalandığı gün. Telefonu Rıdvan Bıyık açtı. Süreyya Bey nerede dedim. Duş alıyor içeride. Telefon size ne arıyor dedim. Kapıda bekliyorum ben dedi. Süreyya Bey'i yayına götürmem lazım bugün dedi. Yani sabah 6.30'dan beri kapıda bekliyor. Orada yatmış. O gün Levent Çarşı'daydık işte. Süreyya Bey tuvalete gitti. Onlar da tuvalete gittiler. O gün kavgalar çıktı, tartışmalar. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm hayatımda. Süreyya Bey Uğur Dündar'a gitti. Nagihan Hanım Show TV'ye gitti. Kanal D kardeşi önceki avukatı bulmuş, çıkarmış. Kimse yok. ATV'de erkek kardeşini. Yani 4 kanal, majör kanal <laughs> diyelim. Yani 4 kanalda ana haber bültenlerinde eski avukat, erkek çocuk, anne ve baba var o akşam.
Ve aile fertleri.
Yani bu Türk televizyonları bakımından bir şey, yani bir ilginç bir olay. Yani belki sosyolojik olarak da incelenmesi gereken bir şey. Yıllar sonra aynı Nazlı Çelik'in sesini duyunca bir sabah Cem Garipoğlu ölmüş dedi. Yok iyi falan dedim. Sonra bir baktım, evet gerçekten böyle bir şey var. Anne ve babayı aldım. Çok ağır bir sorumluluk olduğu için Silivri Cumhuriyet Başsavcılığına gittim. Silivri Cumhuriyet Başsavcısı bizi kabul etti. Sağ olsun çok da ilgilendi. Daha sonra biz tarafı değiliz dosyanın. Ona rağmen anne babanın kafasında bir soru işareti kalmasın diye soruşturma yapan Cumhuriyet Savcısının oraya indik. Tuğba Şener'e, o da anneye sarıldı. Anneyi görünce çok da mutlu oldu. Çünkü o da takip ediyormuş daha öğrenciliğinden beri bir kadın Cumhuriyet Savcısı. Biraz da duygusal anlar yaşandı. Orada görüntüleri, videoyu falan hepsini gösterdi. Tırnaklarından DNA örnekleri alındı. Zaten orada yatıyor ve yüzü de orada. İncelemeler yapıldı. DNA örnekleri alındı ve onun olduğu net bir şekilde tevsik edildi. Aile de buna kanaat getirdi. Hatta dışarı çıktık. Biz adliyenin önünde Açıklama yaptık birlikte. Yıllar sonra geçen bir ay önce falan yine sosyal medyada bu mesele hani kanlı koltuk falan filan çıkınca Nagihan abla beni aradı.
Hı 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 hı.
Ya dedi ben dedi rahatsız oldum, uykularım kaçıyor. Acaba dedi şeyi açtırabilir miyiz? Mezarlığı açtırabilir miyiz? Yani ilk defa bunu paylaşayım. Ben dedim ki hukuken bir fethi kabir olabilir. Olmasında bir engel yok. Hemen başvurabiliriz. Kafanızda bir endişe, soru işareti falan varsa. Dedim hiçbir sorun yok. Hemen baktıralım. O gün siz gözlerinizle gördünüz ama yıllar geçti yine yapabiliriz.
Hı hı.
Ama dedim hani bunun iletişim stratejisi ve algısı ne olur onu çok tahayyül edemiyorum. Yani insanlarda size karşı bir aileye karşı bir reaksiyon olur mu?
Hı hı.
Yani olay bitti, ceza alındı, 10 yıl geçti, 10 yıl sonra mezarlığın açılması, hani ölenin manevi mirası, günün sonunda bir caniden bahsediyoruz.
Hı hı. Neden? Hı hı.
Yani insan diyemeyeceğimiz bir caniden ama biz isteriz ki hukukçu olarak ceza infaz hukukunun toplumsal koşulları da göz önüne alınıp cezasının tamamını çeksin. Yani ölüm kimden ve nereden gelirse gelsin, kişi kendisi bile yaşam hakkını ihlal etse biz arzu etmeyiz tabii ki. Bir ceza var ortada ve onun infaz edilmesini cezaevinde her gün tabiri caizse cezasını çekerek ölmesini arzu ederdik.
Hı hı. Hı hı hı. Hı hı.
Yaşam hakkını sona erdirmek hukuken bir hukukçu olarak bizim açımızdan kabul edilebilir bir şey değil. Aile öyle bakmıyor tabii. Çünkü aile biraz daha duygusal.
Hı hı. Duygusal bakıyor.
Onu da anlamak lazım.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Yani bunu düşünün, başvurumuzu hemen yaparız, açtırırız, baktırırız da. Bu konuda endişeniz de olmasın. Oradan örnek de alınır, bakılır falan. Ama işte burada karşı taraf ne açıklama yapar, algısı ne olur, yanlış anlaşılır mı?
Hı hı. Hı hı.
Yıllar sonra böyle bir yaklaşım, bakış açısı doğru olur mu dedim. Biz bir değerlendirelim ailece dedi. Sonrasında dönüş yapmadı.
Hı hı. Vazgeçtim.
Ama aile gördü. Kendi açıklamaları da var. Ben de ağır bir sorumluluk olduğu için anne ve babayı götürmek istedim.
Hı hı.
Zaten cezaevinde kantinden bir poşet istemiş. Bir de çamaşır ipi. Onu koyuyor. Önce ip kopuyor.
Hı hı.
Çamaşır ipi sıkmaya çalışırken ne yazık ki geldiğimiz noktada kopuyor. Poşetle birlikte. Sonra bir dakika boyunca ikincisini de sıkıyor ve ölüyor. Adli tıp raporu da böyle geldi. Bir uzman raporu da geldi. Böyle bir ölüm söz konusu olabilir diye. Benim eşim bile inanmıyordu. Bir panele gittim İzmir'de bir üniversitede. Salon çok dolu, birçok hukukçu meslektaşımız var. İşte bütün takip ettiğimiz dosyaları konuştuk etraflıca falan. Türk hukuk sistemini konuştuk. Arada bu Cem Garipoğlu'nun öldüğüne inanmıyoruz dediler. Birkaç tane genç müstakbel meslektaş adayımız. Ben de eşim bile inanmıyor dedim. Ama gidip evde anlatıyorum. Onu hatta içeride basın mensupları varmış. Milliyet Gazetesi'nde röportaj ertesi gün eşim bile inanmıyor diye çıktı falan. İnsanlar acaba kaçtı mı falan.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü nüfuzu ve sosyoekonomik durumu iyi olan bir kimsenin cezaevinden kaçabileceğini tahayyül eden ve öngören bir algı var. Sosyoekonomik durumu ve nüfuzu ne olursa olsun Bu kadar infaz süjesinin olduğu bir yerde bir hükümlü veya tutuklu cezaevinden kaçamaz. İnfaz koruma memurları var, Cumhuriyet savcıları var, cezaevi savcısı var, otopsi yapan savcı var, içeride adli tıp hekimleri var, başsavcı var, olay yerine gelen Cumhuriyet savcısı var. Mümkün değil. Yani inanmak zor. İnsanlar bunu inanmıyor. Bu konuda ciddi endişeler var. Yargının saygınlığı güveni tartışılır halde ama biz anne baba gittik ve gördük. Aile gördü. Aile o açıklamayı yaptı. Zaten hukuk devleti değiliz ama biraz önce söyledim. Bu kadar infaz süjesi varken cezaevinden kaçmak da zor.
Tabii.
DNA örneklerine de bakıldı. Tırnaklara da bakıldı. Aile de gördü. O olduğuna kanaat getirdi. Ama aileden yarın öbür gün bir talep gelirse biz yine başvururuz. Hak arama özgürlüğümüzü kullanırız sonuna kadar.
Kamuoyunun sizi tanıdığı dava herhalde Münevver Karabulut cinayetinde siz baba Garipoğlu'nun avukatıydınız. Şimdi o Türkiye'yi çok sarsan bir cinayetti. Size ilk Garipoğlu ailesi geldiğinde nasıl karar verdiniz bu davada yer alma konusunda tereddütleriniz oldu mu? Dava çok tartışıldı. Dava süresince neler yaşadınız, neler hissettiniz? Biraz o süreci anlatmanızı isterim.
Bütün toplum karşı. Düşünebiliyor musunuz? Ailem karşı. Herkes karşı. Eşim karşı, çocuklar istemiyor. Herkes karşı. Bütün toplumda karşı. Zaten hüküm verilmiş.
Hı hı, hı hı.
Yani hüküm mahkemeden çıkmadan verilmiş, bitmiş.
Toplum nezdinde verilmiş.
Toplum nezdinde verilmiş ve onun da mahkemeye de etkileme ihtimali belki de var, bilmiyorum. Çünkü bazı kararlar o konjonktüre göre çok şekillenebiliyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Fakat bana iddia yanlış geldi. Şimdi bakın olay çok kötü.
Hangi iddia?
Korkunç bir olay, bir trajedi, bir suçlu kişilikli bir genç,
Hı hı.
toplum zararlısı, gencecik bir kızı katletmiş yani. Bu korkunç, korkunç bir olay ama mantıksız olan kısım şu. Babasına gel beraber katledelim de cesedi birlikte ortadan kaldıralım ama senin de vaktin fazla yoktur. Ben bir kaçak taksi çağırayım, onunla göndereyim ama sen de bana işte hazırlıklarda yardım et. Ya böyle bir şey olur mu? Ya mantıksız geldi. O kısmı mantıksız geldi. Dolayısıyla iddia şuydu. Birlikte iştirak halinde öldürdüler. Ben yani olay anlatıldığında dosya görmüyorum. Dosya kapalı, gizli dosya. Olay anlatıldığında yani hayatın olağan akışı, tecrübe kuralları anlıyorsunuz ki Çocuk bu işi yapmış. Affedilir bir şey değil. Ondan sonra baba sonradan haberi olmuş ve çocuğunu kaçırmış. Ama iddia çocuğunu yani katili kaçırdı diye değil, birlikte öldürdüler şeklindeydi.
Hı hı. Hı hı.
Birlikte öldürmek ile kaçırmak arasında çok büyük fark var. Çünkü bizim ceza kanunumuz bir babanın, bir annenin aranan bir çocuğunu
Hı hı.
kaçırmasına suç diye bakmıyor. Cezalandırmıyor. İddia birlikte öldürdüler şeklindeydi. Birlikte öldürme mantıksız geldi bana.
Hı hı.
Dosyayı görmedim ama olmaz diyorum. Mümkün değil diyorum. Nitekim ilk celsede gizlilik kararı kalktı. Gizlilik kararı, daha doğrusu şöyle oldu, onu da anlatayım. Ben aylarca delilleri görmek için dilekçe yazdım. Her seferinde reddedildi. İşte gizlilik, gizlilik, tutuklu.
Bir sorum olacak, araya girmek isterim.
Tabii.
Siz ama Cem Garipoğlu'nun avukatı değildiniz.
Hayır, hiçbir şekilde.
Siz babanın avukatıydınız.
Hayır, tabii ki. Tabii ki.
Orada başka bir hukuki ekip ya da avukat var.
O başka, ben hiçbir ilgim yok.
Hı hı.
Ben babayı savundum ve hani savunma ekibinin bir parçası olarak savunmadım.
Hı hı. Değildiniz. Hı hı.
Ben tek başına aldım, babasını savundum. Çünkü o pozisyondaki, o imkanlara sahip olan bir adamın çocuğuyla birlikte planlanmış bir cinayet işleyip ondan sonra saatine bakıp ha toplantım var oğlum, ben şimdi işe gidiyorum, sen ortalığı temizle, telefonla da bir şey çağır, kayıtlı olmayan bir taksi çağır, bagaja koy, ondan sonra da cesedi yabancı yere atma, dedenin evinin önüne bırak diyeceği mantıksız geliyor bana.
Hı hı.
Yani bir de Allah vermeye ceset oğlanın dedesinin evinin önünde bulundu. Yani bir başka bir durum var. Yani trajik bir durum. Bunlar mantıksız geldi. Adam da zaten diyor ki ben burada değildim. Burada değildim. Sonradan haberdar oldum diyor. Ve ben de bir avukat olarak yapmam gereken nedir? Telefon kayıtlarını istiyorum, kamera kayıtlarını istiyorum, mobeseleri istiyorum mesela. Yok yok yok, gizli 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 gizli. Aylar geçti gizli gizli. Bir gün bir gazeteyi açtım. Benim aylardır istediğim delillerin bir kısmı yayınlanmış. Ben de İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına bir dilekçe yazdım. Aylardır şu dilekçelerle istiyorum. Vermiyorsunuz. Bugün şu gazetede istediğim delillerin bir kısmını gördüm.
Hı hı.
Gizliliği kaldırmayacaksanız hangi gazeteden dosyayı takip edeceğimin bilgisini verin dedim. Ağır bir dilekçe tabii. Onun üstüne kaldırdılar gizliliği.
Hı hı.
Zaten sızmış gitmiş. Kaldırıldı. Zaten birkaç gün sonra da dava açıldı. Duruşma günü verildi. Duruşmada da ortaya çıktı ki benim müvekkilim olan baba
Hı hı.
suçun işlendiği saatlerde Türkiye'ye daha yeni giriş yapıyor otomobille.
Hı hı.
Bulgaristan tarafındaymış. Orada bir iş yeri var. Oraya gitmiş. Daha yeni giriş yapıyor. MOBESE kayıtları, telefon kayıtları her şeyle sabit oldu. Dolayısıyla suçun işlendiği saatte orada bulunmadığı ispatlanarak beraat etti.
Hı hı.
Yargıtay'da onadı.
Hı hı.
Bitti. Ama tabii bunu siyasi <laughs> gerekçelerle bazen o taraf, bazen bu taraf vay katilin avukatı diye üstüne yapıştırdı. Zaten katil olduğunu düşündüğüm kişi savunmadım.
Hı hı.
Katil olmadığını düşündüğüm, mantıksız gelen bir iddiaya karşı ama tüm topluma da karşı savundum. Bir linç kültürüne karşı savundum. Beni ben yapan davalardan biridir eğer bunu da hani söylemek gerekirse.
Hı hı.
Çünkü bir toplum o anda tamamıyla sizin karşınızdayken siz doğruyu savunabiliyorsanız sizi çok güçlendiriyor bu. Hiç rahatsız değilim dolayısıyla.
Sizce bu satanist bir cinayet miydi?
Bilmiyorum. Yani olabilir, olmayabilir. Yani trajik bir olay, korkunç bir olay.
Hayat Okulu'nun zannediyorum ikinci bölümünde Rezan Epözdemir'le de söyleşi yaptım.
Evet.
O da Karabulut ailesinin o dönem avukatıydı. Bu kanlı koltuk haberleri çıktıktan sonra geçtiğimiz yıl Cem Garipoğlu acaba yaşıyor olabilir mi kaygısıyla anne Münevver Karabulut'un acaba bir mezarı açtırsak mı düşüncesiyle kendisini aradığını ama sonrasında vazgeçtiğini söyledi.
Nagihan abla beni aradı. Ya dedi ben dedi rahatsız oldum, uykularım kaçıyor. Acaba dedi şeyi açtırabilir miyiz? Mezarlığı açtırabilir miyiz? Yani ilk defa bunu da paylaşayım.
YouTube'da yorumlarda da en çok bu yazılıyor. Hala insanların kafasındaki acaba bu çocuk yaşıyor mu sorusunun da diri ve canlı olduğunu gösterdi. Böyle bir ihtimale siz inanıyor musunuz?
Ben avukat değilim. Hakikaten hiçbir fikrim yok. Yani hayır.
Mümkün mü peki sizce Türkiye gibi bir hukuk devletinde?
Yok. Türkiye gibi bir hukuk devleti meselesi değil. Yani Oradan yaklaşmıyorum konuya. Bu kadar prosedüre bağlı bir sürecin içerisinde ben imkanı olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten hani emareleri varsa açılsın, bakılsın. Yani onu ailenin avukatlarıyla konuşmak lazım. Yani iki ailenin avukatlarıyla, ben değilim.
Hı hı.
Ben yani bir de altını çizeyim. Ben suçu birlikte işlediği iddia edilen ve bundan dolayı aylarca tutuklanan ve yargılanan bir kişiyi savundum. Bu kadar. Yani dolayısıyla ne ailenin yaptığını bilirim, ne yapmadığını bilirim, ne de olayın öncesiyle ve sonrasıyla ilgiliyim.
Peki sizce neden toplum genelinde böyle bir algı olabilir?
Komplo teorileri renklidir. Komplo teorileri ilgi çeker.
Hı hı. Sadece bundan mı diyorsunuz?
Bilemem yani muhtemelen bundandır.
Hı hı.
Sisteme olan güvensizlikten de olabilir.
Hı hı.
Yani hepsi olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama komplo teorileri her zaman renklidir ve hiçbir zaman ölmez.
Cem Garipoğlu yaşıyor mu? Mezar açılsın mı tartışması var.
Nagihan abla beni aradı. Ya dedi ben dedi rahatsız oldum, uykularım kaçıyor. Acaba dedi şeyi açtırabilir miyiz? Mezarlığı açtırabilir miyiz? Yani ilk defa bunu paylaşayım.
Gözlemim şu Sevil Hanım, yani toplumda ciddi bir kafa karışıklığı var. Bir insan cezaevinden kaçabilir mi? Yani işte nüfuzlu bir aile, başka biriymiş, yani başka birinin görselleri, başka birinin DNA'sı ve o yurt dışına kaçtı. İşte yok Çin'de görüldü, yok Moskova'da görüldü falan haberlerle de insanların kafası karışık. Yani bence bu soruya en iyi yanıt verecek kişi sizsiniz bu ülkede. Ne dersiniz? Yaşıyor olabilir mi? Kaçabilir mi?
Yani o kadar güzel kaçış öyküleri vardır ki dünyada. <laughs> Yani çok enteresan kaçışlar vardır. Yani adalardan kaçışlar vesaire.
Hı hı.
Yani olmayacak bir iş değil elbette. Ama tek başınıza olamazsınız hiçbir zaman. Yani tek başına kaçmaya kalkamaz. Birileri size yardımcı olmalı. Yani her zaman için böyle bir şeyiniz var.
Hı hı.
Aradan geçen bunca yılda ben o birilerinin mutlaka konuşacağı düşüncesindeyim.
Hı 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 hı.
Para için veya da bir şey için, yani bu insanlar böyle bir bilgiyi milyon dolara bir gazeteye satarsınız yani.
Hı hı.
Ben yardım ettim, kaçırdım dersiniz. Bu kadar ekonomik sıkıntı içerisinde bu hala susuyorsa bence ölmüştür diye düşünüyorum ben. Yani muhakkak birisi vardır buna tanık.
Hı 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 hı. Bunu eşe dosta bile söylemiş olabilir, değil mi?
Yani tabii bir yerde mutlaka, mutlaka, mutlaka bu sır olarak saklanabilecek bir şey değil bu kadar sene sonra.
Evet.
Bir yerde söyler insan bunu. Bir de çünkü bence ucunda da çok büyük para olur yani böyle bir bilginin.
Tabii. Tabii.
Niye saklasın ki? Saklamaz.
Şantaj yapar. Biraz daha para koparmak ister.
Tabii. Evet, tabii, tabii. Ama kimden koparacak? Aileden.
Evet.
O da nereye kadar verir? Onların zaten tavrı belliydi yani çok sempati göstermediler.
Sempati göstermediler derken.
Annesi mesela yani o zamanlar çok eleştirildi.
Hı hı. Hı hı.
O kadar duygusal olmadığı filan yani sert durdular olayda.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla onlar para vereceklerini de zannetmiyorum bu kadar.
Anladım. Ben de yani açıkçası hani bu kadar bir de gözün üstünde olduğu bir şeyde kaçışın İstanbul gibi bir yerde, üstelik Silivri cezaevi değil mi yanlış hatırlamıyorsam?
Tabii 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 yani bilemiyorum ama dediğim gibi yani tek başınıza kaçmanız mümkün değil. Birisinin bundan bir ikisi hiç olmasa bundan haberdar olacak.
Hı hı. Evet, tabii.
O da söyleyecek bir yerde.